Merhaba, İlkokul 6. sınıf öğrencileri, kanalımıza hoş geldiniz. Türkçe dersimiz devam ediyor. Bugün de yeni bir ders ele alacağız. Evet sevgili öğrencilerimiz, bugünkü dersimiz dinlemesini biliyor musunuz? Evet sevgili öğrencilerimiz, dinlemesini biliyor musunuz konusu tabii Türkmeneli konusundan sonra gelen bir konudur. Her zamanki gibi derse hazırlığımız var. Derse hazırlanacağız. Siz ve öğretmeniniz bile derse hazırlanacak. Onun için şu maddeleri bir ele alalım bakalım derse hazırlamak nasıl olacak. Evet sevgili öğrencilerimiz, A maddesinde metnin başlığına bakarak bu metinde nelerin anlatılıyor olabileceğini tahmin ediniz, tahmininizi sözlü olarak açıklayınız. Evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi önce bir metnin başlığına bakalım. Dinlemesini biliyorsunuz. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi metne girmeden önce bu başlıktan tahmin olarak bu konu bizden ne istemektedir? Neleri anlamaktadır? Evet sevgili öğrencilerimiz, bu soruyu öğretmeniniz sizden soracak. Ben de sizden soruyorum. Ben de size bir ipucu olarak sizlere bu konuyu açıklayacağız. Evet sevgili öğrencilerimiz, dinlemek çok önemlidir. Konu başlığı dinlemekle başlıyor. Dinlemesini biliyorsunuz. Neyin dinlemesini biliyorsunuz? Birçok şey hayatımızda birçok şey dinlemekle geçiyor. Biz annemizi dinliyoruz, babamızı dinliyoruz evde, öğretmenimizi okulda dinliyoruz, arkadaşlarımızı konuşurken dinliyoruz, televizyonda haberleri, bizi ilgilendiren konuları dinliyoruz. Dinlemek kısaca hayatımızda çok büyük bir yer almaktadır. Evet, tahminimiz, konumuz dinlemekle ilgilidir. Şöyle bir tahmin ederiz. Şimdi B maddesindeki günlük hayatınızda neleri ve kimleri dinliyorsunuz? Az önce söylediğimiz gibi. Siz günlük hayatınızda neleri dinliyorsunuz? Kimleri dinliyorsunuz daha doğrusu? Kimler? Az önce dediğimiz gibi ailemizi dinliyoruz. Okulda öğretmenimizi, okul müdürünü dinliyoruz. Radyoda şarkılar dinliyoruz, türküleri dinliyoruz, haberleri dinliyoruz. Günlük hayatımızda bunları dinliyoruz. C maddesindeki sizce dinlemenin günlük hayatınızdaki önemi nedir? Açıklayınız. Evet sevgili öğrencilerimiz, dinlemek günlük hayatımızda az önce söylediğimiz gibi çok büyük bir yer almaktadır. Önemli bir yer almaktadır. Belki de hayatımızda dinlemek en önemli bir iştir. Okumak gibi önemli bir iştir dinlemek. Çünkü kulaklarımız her zaman bizim çevremizdeki olan bir sürü sesleri dinlemektedir. O seslerden biz neleri söylüyorlar hemen aklımıza, beynimize oturduğu zaman dinlemeyi bu şekilde biz önemli görüyoruz. Evet sevgili öğrencilerimiz, diğer maddemize geçelim. Annenizi, babanızı, arkadaşlarınızı, öğretmeninizi ve benzeri dinlerken onların söylediklerini daha iyi anlayabilmek için nelere dikkat ediyorsunuz? Evet sevgili öğrencilerimiz, biz evde annemizi, babamızı ya da okulda öğretmenimizi ya da arkadaşlarımızı dinlerken onların nelerine dikkat edeceğiz? Evet sevgili öğrencilerimiz, burada çok önemli bir not vardır. Bizim karşımızda bir konuşan olduğu zaman o konuşanı önce dikkatle dinleyeceğiz. Sonra o konuşanın söylediklerini, ağzından çıktığı sözleri dinleyeceğiz. Onlara dikkat edeceğiz. Yani bir konuşanın konuştuğu zaman aramızda göz teması çok önemlidir. Çünkü örnek olarak ben bir arkadaşımla konuştuğum zaman onunla göz teması, o arkadaşım benimle göz teması kurmadığı zaman ya da beni iyice dinlemediği zaman, o zaman o konuşma boşa gider. Karşımdaki arkadaşım onu beni iyi bir dinleyici değil söylerim. Onun için birisi bizimle konuştuğu zaman onun konuşmasına, söylediği sözlerine iyice dikkat etmeliyiz. Evet sevgili öğrencilerimiz, metni hazırlamak şu şekilde, şu maddeleri okuduk ve metne hazır olmuş olduk. Evet sevgili öğrencilerimiz, bir de metni okuyalım. Bakalım hazırlık bölümünde metni okuyalım. Hatırlarsanız biz metni okumakta bundan önceki metinlerde ister şiir olsun ister diğer düz yazı metinleri olsun bir takım yöntemler vardır. Sessiz okuma vardı, sesli okuma vardı, tiyatro şeklinde okuma vardı, koro şeklinde okuma vardı. Bir sürü okumak için yöntemler vardır. Burada da bakalım bu konuyla ilgili hangi yöntemi kullanıyoruz, okumak için hangi yöntemi kullanacağız? Evet, Dinlemesini biliyor musunuz adlı metni göz atarak okuma yöntemine göre okuyunuz. Göz atarak. Evet sevgili öğrencilerimiz, bilgi kutumuz var. Bilgi kutu her zaman önemlidir. Ona dikkat edelim. Göz atarak okuma yöntemi ne demektir? Sevgili öğrencilerimiz, hatırlarsanız siz ilkokul birinci sınıftan beri sizler için hızlı okuma yöntemini öğretiyoruz. Nasıl hızlı okuma yöntemini öğretiyoruz? Öğretmeni size bir cümleni öğrettiği zaman o cümleni bir çırpıda okumanızı sizden istemiştir. Bir çırpıda. Mesela hatırlatalım sizi biraz ilkokul birinci sınıfa döndürelim. O hayatı nasıl yaşadınız arkadaşlarınızla? Güzel, henüz küçüktünüz, henüz 6 yaşında çocuktunuz. Orada öğretmeniniz sizle o fiş cümleleri gösterdiği zaman hemen Ali al, bu kalem, şu silgi bir çırpıda okuyordunuz. Ondan sonra cümleni kelimeye, sonra hece, sonra seslere ayırırdınız. Şimdi o okumanın işte o aşamalarda bir çırpıda okuma, bir de gözle okuma, bir de ikinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta diğer sınıflarda da öğretmeniniz sizden bir metni okurken parmakla ya da kalemle takip etmeyiniz, sadece gözle okuyunuz. İşte bu da burada bizim o faydası, o avantajı burada göreceğiz. Göz atarak okuma yöntemi ne demektir? Burada anlayacağız. Evet sevgili öğrencilerimiz, bu yöntemde amaç konunun ayrıntılara gelmeden ana hatlarıyla kavranmasıdır. Metni okuduğumuz henüz okumadık. Metne bir göz atarak, metnin başlığına göz attık. Bir metni bakalım, bu metnin başlığından içeriğini tahmin edeceğiz. Önce bir göz atarak başlık. Dinlemesini biliyor musunuz? Evet, bu başlık şu şekilde. Peki ana hatları ne olacaktır? Metin ne kadar uzun olduysa da buyurun burada metne bir bakalım. Buradaki yazılara bir bakalım. Metnin içeriğini anlamak ve istenen bilgilere ulaşmak için önce metnin başlığına bakılır. Önce metnin başlığı, bir konunun başlığı çok önemlidir. Yani siz bir kütüphaneye gittiğiniz zaman, bir kitap sipariş ettiğiniz zaman, bir kitap aldığınız zaman o kitabın önce başlığı, o başlık çok çok önemlidir. Başlığı gördüğünüz zaman içeriğini ister istemez tahmin edeceksiniz. Bu başlıktan, bu konunun başlığından kitaptaki olan konu, kitaptaki içeriği şu şekilde bunu anlatıyor bize. Başlıktan şu şekilde anlayacağız.
Evet. Uzunluğu ve biçimini inceleyerek metnin şekil bakımından değerlendirilir. Metnin konusunu anlamak için gözler hızla metnin üzerinde geçer. Bir kitabı elimize şu şekilde kitabı elimize aldık. Metni açtık. Evet, dinlemesini biliyor musunuz? Metin uzun. Biliyorsunuz metin uzun. Ama biz ne yaparız? Göz atarak. Göz atarak şöyle bir şekilde göz atarak metnin içeriğini tahmin edeceğiz. Evet. Hızla metnin üzerinde gezdirilir. Zihinde oluşan soruların cevabını olabilecek cümleler bütün olarak okunur. Bazı okurken, yani göz atarak okurken bazı cümleler dikkatimizi çeker. Bazı cümleler bütün olarak dikkatimizi çeker. O cümlelerden metnin içeriğini anlayabiliriz. Sorular oluşturabiliriz. Evet, böylece ayrıntılar atlanarak ana fikre ulaşmış oluruz. Ulaşmış oluruz. Göz atarak bazı cümlelere dikkat ederek o cümlelerden metnin ana fikrine ulaşmış oluruz. Öğretmen, peki öğretmen burada ne yapacak? Evet sevgili öğrencilerimiz, öğretmen verilen metnin ana fikrinin bulunması için belirli bir süre size öğretmeniniz belirli bir süre verecek. Yani metni göz atarak okumak için size belirli bir süre verecektir öğretmen. Tabii ki de o sürede siz metnin başlığına bakacaksınız. Bir de metnin içeriğine bakacaksınız. Metnin içeriğinde bazı cümleler dikkatinizi çekecek. O cümlelerden metnin içeriğini tahmin edeceksiniz. Sorular oluşturacaksınız. Aynı zaman o metnin ana fikrini bulacaksınız. Bu da göz atarak okuma yöntemidir. Göz atarak okuma yöntemidir. Evet sevgili öğrencilerimiz, şu şekilde biz metne hazırlanmış olduk. Hemen zaman kaybetmeden metne geçelim. Metni okuyalım. Evet. Her zamanki gibi metinde resimler de var. Bu resimleri görüp hemen geçmeyelim. Çünkü bu resimlerde de emek var. Bu resimlerde güzel birisi bu resmi yapıp onun için hemen geçmeyelim. Resimleri de dikkat edelim. Resimleri de yorumlayalım. Siz sınıfta da resimleri de yorumlayınız. Evet sevgili öğrencilerimiz, burada iki arkadaş olabilir. İki kardeş de olabilir. Erkek kardeş, kız kardeş de olabilir. Birisi konuşuyor, birisi de güzel bir şekilde, uslu bir şekilde onu Dinliyor. Bakınız göz teması da var. Bir de yüz ifadesinden güzel bir şekilde iyi bir dinleyici olduğunu görüyoruz. Evet sevgili öğrencilerimiz, diğer resmimize de bir bakalım. Sonra metnin okumasına geçelim. Burada da bir sınıf ortamı var. Öğrenciler güzel bir şekilde oturmuşlar. Öğretmen de öğrenciler için bir konuyu açıklıyor. Öğrenciler de çok güzel bir şekilde onu dinliyorlar. Göz temaslarına baksanız bazı güzel bir şekilde öğretmene bakıyor dikkatli bir şekilde. Bazı da öğretmene bakmasa da ama kulakları öğretmende, öğretmeni güzel bir şekilde dinliyor. Evet. Konumuzun adı dinlemesini biliyor musunuz? Hemen her gün yaptığımız işlerden birisi de dinlemektir. Bir düşününüz. En azından günde 3-4 saatimizi buna ayırırız. Evde annemizi, babamızı, okulda öğretmen ve arkadaşlarımızı dinleriz. Salonlara gider, konserleri, konferansları dinleriz. Radyo açar, haberleri, bizi ilgilendiren konuşmaları dinleriz. Kısaca dinleme günlük hayatımızda önemli bir yer tutar. Dinleme de okuma gibidir. Nasıl okuyarak başkalarının düşüncelerini, duygularını öğreniyorsak aynı şeyi dinleyerek de yaparız. Konuşulanlar üzerinde düşünür, anlatılanları kavramaya çalışırız. Bu bakımdan dinleme, öğrenme yollarının başında gelir. İyi bir dinleyici olmak için bir takım alışkanlıklar gerekir. Bu alışkanlıkları edinmedikçe dinlediklerimizden iyice yararlanmayız. Bazıları vardır, gözlerini konuşana diker, sessizce otururlar. İşte iyi bir dinleyici dersiniz. Ama gözleri konuşanda değildir. İyi bir dinleyici gözleriyle değil, sorularla dinler. Konuşulan konu üzerinde kafasında uyanan sorulara cevaplar arar.
Dinlediklerini bu sorularla değerlendirir. Bazı dinleyici ise konuşmayla değil, konuşmayı yapanla ilgilenir. Konuşmacının elbisesine, saçlarını tarayıp taramadığına, el ve yüz hareketlerine bakarlar. Bunlar da iyi bir dinleyici değildir. Konuşanın giyinişi, kılık ve kıyafeti iyi bir dinleyicini ilgilendirmez. Onu ilgilendiren konuşanın anlattıkları, o konu üzerinde düşündükleridir. İyi bir dinleyici sabırlıdır. Konuşanı sonuna kadar izler. Konuşanla aynı düşüncede olmayabilir ama hiçbir zaman onun sözünü kesmez. Eğer soracakları varsa bunları konuşma bittikten sonra sorar. Dinlediklerini değerlendirme iyi bir dinleyicinin yapması gereken en önemli iştir. Örneğin konuşmanın amacı nedir? Öğüt mü veriyor? Yoksa belli bir konuda bir takım gerçekleri mi açıklıyor? Bunu yaparken heyecanlı mıdır? Söyledikleri yeni şeyler midir? Bu ve buna benzer sorularla dinlediğini değerlendirme iyi bir dinleyicinin yapacağı işlerdir. Evet sevgili öğrencilerimiz, işte dinlemesini biliyor musunuz konusunu bu şekilde okuduk. Sevgili öğrencilerimiz, bugünkü dersimiz okuma sona erdikten beraber dersimiz de şu şekilde bitmiş oldu. Gelecek ders çalışmalara devam ederiz. O derse dek hepinizi Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.